Kingnet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle Shadow of Mordor'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son ne olmuştu? En son Warchief'leri falan öldürmüştük. Evet, burada devam edelim. Ondan sonra şey yapmaya karar verdim ben. Ne yapmaya karar verdim? Görevlerden devam etmeye karar verdim. Main missions'lardan yani. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Bu arada eve taşındım biliyorsunuz zaten. Mikrofonu takamamıştım. Mikrofonu da taktım. Ondan sonra efendim buradan devam ediyoruz. Mikrofonu da taktım. Şu an çok mutluyum. Sadece kardeşimin üniversiteye dönmesini bekliyorum. Döndükten sonra da o Gollum görevi yine. Döndükten sonra da yine çok güzel bir sistem ile başka bir yere taşıyacağım şeyi. Odada başka yere bir taşıyacağım. Ne arıyorsun sen yine? Nerede bu diyor. Nereye saklandı acaba diyor. Ses yalnız bayağı fark ediyor ya.
Body and your corpse will join them.
Ses bayağı bir fark ediyor. Dün mikrofonu kuramamıştım. Nereye kaçıyorsun hacı? Nereye kaçıyorsun?
Show me another treasure.
Başka bir şey daha göster bana diyor. Bir hazine daha diyor. Işık ustasına diyor. Kendimizi kanıtlayacağız diyor. Arkadaş olduğumuzu kanıtlayacağız diyor. Allah Allah.
Take us to it.
Bizi ona götür diyor. Tamam. Gel bu tarafta. Hadi bakalım. Come on. Bu asıl görevler sanırım çabuk bitecek. Yani biz ork biçmeye çok meyilliydik. <laughs> Öldürdük bayağı da bu kamera yamuk mu acaba? Kamera sen yamuk musun ya? Nereye götürüyor bu bizi yine? Kamera yamuk değil herhalde ya. İyi. Bu adam bizi nereye götürüyor? Merak konusu. Gelin bu taraftan diyor yine. Bu seri bitecek arkadaşlar. Bu seriyi de bitireceğim. Ya artık başladığım seriyi bitireceğim ben yani. O derece. Tabii. Gollum'u takip et. Brightmaster bizi takip et diyor. Şeye gidiyoruz diyor. Hazineye gidiyoruz diyor. Ha diyor ki en son geldiğimizde buraya kimse yoktu ama orklar diyor. Zehir gibi böyle yayılıyor sağa sola. Tamam, biz bunu herhalde bekliyoruz. Bu nereye, biz de oraya. Bildiğin oyunda Gollum'u takip ediyoruz ya. Filmde de takip etmişlerdi. Sonra bir sıkıntı olmuştu. Gollum piçi bir yere götürmüştü. Şarkı söylüyor bak. Daha kıçında don yok lan. Bez parçası var ibnenin.
Kills them. <laughs> Kills them diyor ya. İngilizcene sokayım. Gollum senin. Allah'tan burada okçu yok. Neyse bunu böyle beynine mi? Ay böyle beynine mi vuruyoruz bunu? Bu şeyi aynen.
Old master takes us to the precious. We shows him, we shows him.
2 dakikada şarkı yazdı lan ipne. Tipe bak. Vurayım mı? Şarkı yazdı. Vurayım mı acaba beynine? Neyse. <laughs> Kamil harbiden ya. Ne biçim tuhaf bir adam. De devam edelim buradan. Ork mu geliyor? Uruk geliyor.
Forward to testing my blade.
Uruk abla. Kimse görmedi herhalde. Bakayım. Görmemiş tamam. Biz bunu burada tost edelim. Beyni patladı. Yes. Şunu da öldürmemiz lazım yukarıdaki. Yukarıda bir tane daha var. Görüyor musun beni acaba?
Did you hear that?
Görmüyor. Oo, bunlar da görmedi. Yukarıda bir tane okçu var. Onu öldürmemiz lazım.
Back to work. Nobody liked him anyway.
Diyor ki işe koyuldun diyor. Kimse bu tarafa gelmedi diyor. O bu bizi gördü. Burada gördü hem de. Dayı neyse. <laughs> Adam beni görmüyor şu an. Yukarı bakmak hiç aklına gelmiyor. Ha, şuradaki okçu. Bunlar işte tek yönlü böyle bir yere bakıyorlar sadece.
Think anything was ever If it comes back, we'll kill it then.
Gollum nerede lan? Geri gelirse ağzına sıçarız diyor. Daha zor sıçarlar tabii ki. Dedi Gollum nerede? Yine yamuk yapıp kaçtı bence. Allah Allah. Tuhaf. Harbiden nerede lan bu adam? Görüntüye bak ya, çok iyi. Neyse biz bu adamı öldürelim de bu taraftan öldüremeyiz. Diğer taraftan. Buradan hop. Hop. Hoba. Öldü. Aha da Gollum çıktı. Ha, çalılardaymış. Tamam. Niye gelmiyor bu? Ha, bizi bekliyor herhalde. Bizi bekliyor lan. Gel gel diyor, bu tarafa diyor bak. Bırak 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 bırak. Hop.
We likes the Bright
Bright Master'ı severiz diyor.
One.
Sağlam adam diyor. Tatlı kokar.
Fishes.
Balık gibi hoplar zıplar diyor. <laughs>
Tricksy Ranger comes along. Craggy
Ha, Ranger, ama Ranger geldi diyor.
Stinky Ranger.
Uyanık diyor.
He hurts us. He steals from us like
Aa diyor, bu Ranger diyor. Bize acı çektiriyor diyor. Bizden çalıyor Baggins'ler gibi. Bilbo Baggins var ya. Ona gönderme yapıyor. Çakal seni. Demek ki hala unutamamış bu adam acısını. Şu an tabii Bilbo Baggins çalmış durumda. Şey, yüzüğü. You goes ne ya? Üçüncü tekil şahıs için kullanılır oğlum. You goes diyor. You go diyeceğine. Kamil ya. Tamam. <clears throat> Vision. Nereden gideceğiz şimdi? Ha, şurada sol taraftan. Oo. İçeride hatun var. Şey, hatun diyor. Karagor var. Daha önce bir buraya gitmek istiyorum ben.
Your friend seems quick to lead us to danger.
Knowledge of my past is worth any trial.
Senin arkadaşın diyor bizi bayağı bildiğin şeye soktu. Tehlikeye. Ne biçim sesler geliyor lan orada? Şunu bir açmak istiyorum ben. Tütüdüt. Ha, orayı açamıyormuşuz çünkü görev alanını terk ediyormuşuz. Hacı siz bir susun ya. Ben bunu nasıl susturacağım? Onu bir susturmam lazım. Bu neymiş? Ha, barelleri zehirleme şeyi var. Onu şimdi yapamıyoruz tabii. Buradan nereye gidiyoruz hacı? Ne oluyor lan orada? İçeride bir şey oluyor ama. Neyse beni pek de ilgilendirmez. Neymiş? Aa, burada. <clears throat> Tamam, sinematik girdi. Neymiş acaba? Anladım. Oo, yine hatırlıyor bir şeyleri, hissediyor, görüyor. Gondor muydu lan burası? <clears throat> Aha da biri kılıç dövüyor. Dövdü. Elf. Elf usta. Bu kim? Hatun. Bu arada ben de ses kısayım. Kim geldi? Lan ses kısamadım. Aha da bir tane daha siyah gözlü değil kırmızı gözlü elf. Çakallık var yalnız onun gözünde. Aa, bu baştaki kılıç değil miydi?
It is so fine a gift.
Çok güzel bir hediye diyor. Ailesini öldürdüğü şey değil miydi ya o? Ne güzel bir hediye diyor. Ama diyor kıymetlimiz nerede? Sen dayı çalacak yine, hayırdır? Sen gidi pislik.
Release him.
Piç ya, tam Gollum bildiğin piç çıktı.
Why do we chase these dreams?
Neden bu rüyalar bizi takip ediyor diyor.
They offer no answers, only more questions! These are not mere dreams.
Diyor ki cevap vermiyor ama bu dreamler bize diyor.
With each vision, my power grows stronger.
Bir cevap alamıyoruz bu rüyalardan diyor. Hayır diyor, beni daha da güçlendiriyor bu rüyalar diyor. Hatırlıyorum çünkü. Bu adam her şeyi unutmuş. Diyor ki ışık ustası bize bakıyor diyor. Ama Ranger gitmesi lazım şimdi diyor. Eski kulede görüşürüz diyor. Buluşma ayarlıyorlar şu an.
Gidek mi? Oğlum ödüm koptu lan. Of. Bunlar ne la? Gollum'un kardeşleri mi? Kuzenleri mi bunlar? Bunlar kim? Ghouls. Ghouls. Ölüyor mu bunlar böyle acaba? Ölüyormuş. İyi. De iyi de oğlum bir sürü var lan bunlardan. Ne yap? Oha, haritaya bakın haritaya. 1000 tane var herhalde. Defeat Ghouls. Kolay herhalde bayağı bunlar. Ha, ability unlocked açıldı bir tane. Diyor ki R'ye bas diyor. Öfke flash'ı güğüm. Böyle mi? Böyle mi abi? Yalnız acı bunlar nasıl ölecek ya? Bir sürü var. Bayağı var, bir sürü var. Hop bir daha. Ha, doldukça basıyorum işte ben. Ölmem herhalde. Ölürüm belki. Belli olmaz. Milyonlarca var çünkü. Oo, her yer kan oldu. Hop. Lan öleceğim, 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 öleceğim. Uuu. Öl artık lan. Ölmüyor. GG. Aha da öldüm. Hareket yaptıracak mı acaba bize? Yaptırırsa çünkü. Uuu. Tamam, canımız çoğalacaktı çünkü. Yaptırırsa. Son bir defa daha basalım. Oo. Doldu mu? Doldu mu? Dolmadı. Öldü zaten hepsi.
That halfling Gollum will betray us to the Black Hand the first chance he gets.
He has no love for the Dark Lord. That creature has a part to play in the fate of all Middle-earth.
Sauron'u sevmiyormuş zaten. Gollum diyor bence diyor ona yardımcı olacak diyor ama. Tamam. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? T buraya gidiyoruz. Mu? Aynen. Oradaki yere gideceğiz ama bir hızlı travel yapalım. Oradakini açmadık çünkü. Fast travel yapalım buradan dayı. Hop geldik. Buradan. Oo, şeye bak lan. Bu ne oğlum? Tiplere bak. Oo, yerden yere çarpıyor. Tek attı lan, yazık oldu. Oha oha. Grauk muydu bunlar, neydi? Hacı neyse bilmiyorum da çok fena, fena bir şey. <laughs> Ödüm koptu lan. Neyse ben bu atımı atlar giderim. Hop. Biz buradan sıvışalım. Onları sürebileceğiz mi acaba ya ileride? Sürebilirsek onları var ya, öf, manyak vurur onlar. Bu ne? Bu görevi yapmayacağım ben ya. Yok yok, bu görevlerle uğraşamayacağım şimdi bence. Ben main mission istiyorum.
Bakayım. Oha, bildiğin öldürdü lan. Ağzına sıçtı. Buradan nereye gidiyoruz? Hop. Çık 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 çık. Çıkabileceğim buradan. Okçuyu nasıl öldüreceğiz buradan? Okçu beni görmek üzere. Okçu bayağı bir görebilirdi beni orada. Aa, hareket etti piç. Aa, fuck. Oha, havada kaldı. What was that? O da neydi? Nasıl zıpladık. Beni görmedi. Aa, Karagor dedi. Boş ver ya, Karagor falan. Fani şeyler bunlar. Bizim Karagor değil mi bu hala? Aynen. Öldürsün hepsini. Kamiller de orada hiçbir şey yapamıyor. Aa! Bizim Karagor birini öldürdü. Bir boss öldürdü lan bizim Karagor orada. <laughs> Helal olsun lan. Aferin. Tamam neyse, biz göreve odaklanalım. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan da hop devam edelim. Buradan atlıyor muyuz? Aynen atlıyoruz. Çok az kaldı sanırsam. Şurası görev yeri.
They say scars make an Uruk proud.
Nereden gör lan bu beni?
Me, they just make me itch.
Boss gibi bir şey herhalde bu lan.
Time to scratch it.
Kaptan. Kaptan sen hayırdır? Sen yani hayırdır? Gel buraya. Ha, kimse de yok etrafında. Şimdi acaba ne yapacaksın? Hop, oldu mu?
You're not ugly that way. Time to die.
Dayı sen hayırdır yani şimdi. Ölmüyordu ayıp ne? Öldü mü? Bir daha sok, bir daha sok.
You tried again.
Bilgi alalım değil mi? Aynen olabilir. Güzel olur. Ratbag tek kaldı lan. Ratbag'i öldürsek mi acaba ya? Öldürebiliriz aslında. Öldür. Beynini patlat onu. Neymiş bu rün?
Your death is the price for those you enslaved.
Senin ölümün diyor o köleler için oldu gibi bir şey diyor. Neyse görevi başlatalım hemen. Rün de dandik bir rünmüş bu arada. Hiç uğraşmadım. Başlayalım. Gollum is hungry to delete my artifact. Gollum diyor ki ışık ustamıza diyor hani rehberlik etmek için bayağı bir hevesli diyor. Böyle böyle şeyler diyor. Burada buluşacaktık sözde Gollum'la. Az önce dedi ya buluşalım diye.
Where is he?
De nerede?
Your friend is either a liar or a coward.
Nerede diyor.
Maybe it was you threatening his life.
Arkadaşın Ha, diyor ki arkadaşın yalancı mı diyor, korkak mı diyor. Hayır diyor, sen onu korkutuyorsun diyor.
Let's go find your precious treasure.
Korkutuyorsun, ondan dolayı da burada beklemediği yani.
Yeah, the little vermin is not here.
Başka bir yere git.
The eagle hunts rabbits from up high, and so shall we.
Hadi bakalım senin şu değerli hazineni bulmaya gidelim dedi. O, bu beni göz gördü. Bu beni nasıl gördü oradan? Oo bak. Hem de yukarı çıkmış hemen. Piçe bak. Hepsini de çağırıyor. Karşıya mı atlayacak acaba? Atlamaz. Oo atladı. Çık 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 çık. Oo nasıl oradan oraya atlıyor. Burada gördü beni. Yukarıda çıkacak herhalde. Çıkacak mı? Oo zıplıyor zıplıyor zıplıyor. Fuck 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 fuck. Çok yakında. Bir altta mı yoksa? Evet bir altta. Oo çok ucuz kurtulduk yalnız var ya. Şimdi buradan nasıl gideceğiz? Bunlar beni arıyor. Şunu atlayabilir miyiz acaba ya? Bu gitti. Şuradaki beni arıyor. Ben şunu bir atlamayı deneyeyim. Bakayım olacak mı? Biraz daha git, biraz daha git, biraz daha git. Biraz daha git. Hop. Oo yukarı çıkacak. Yukarı çıkacak. Basamadım da orada. Kaçırdım. Yukarı çıkacak. Gel gel gel. Hop tamam. Çabuk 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 çabuk. Hop. Oh my god. Eğer normal yere falan düşseydik bayağı halimiz böyle bir şey olacaktı. Neyse iyi bari. Artık bizi görmüyorlar. Şu müzik çok iyi ya. Biz nereye gidiyorduk? Ha, şu Kamil'i takip edeceğiz. Kamil abi. Oha. Nerelerden çıkartıyor bizi? Geldik tamam. Sanırım oldu artık. Bu ne? <gasps> Fuck fuck fuck. Oo, tek attı lan. Oha oha. Oğlum ne biçim bir insan lan? Şey, bu ne biçim bir şey?
The Graug. We need at least 20 men to bring that beast down.
Graug'muş aynen. 20 adam lazım diyor.
Must find another way.
Bu Kamil'i öldürmek için diyor. Başka bir yol bulacağız diyor. Nasıl bir yol bulabiliriz acaba? Oğlum üstümüze gelecek lan, bizi gördü herhalde. Tüylerim diken diken oldu şu an.
Charging for the cave's mouth will only lead us into the Graug's jaws. A well-placed arrow will do the trick here.
Ha diyor ki şuraya at diyor. Dikkatini dağıtacak. O oraya gidecek falan filan.
Impressive, Talion.
Düzgün bir şekilde atarsan olur diyor.
That should keep the Draug occupied.
Çok güzel diyor. Bu diyor Grago meşgul eder biraz. Atlayalım gidelim. Lan Spacebar'ı kaçırdım. Oo, 7 saniyede orada mı olmam lazım benim?
Olamazsam 3, 2, 1, 1 oldum.
The air here is thick in death.
Search the lair diyor. Yuvası için diyor herhalde. Prague'un lair yuva mıydı?
Ghouls! Why am I not surprised?
Ghostlar mı? Oğlum bunlar burada ne iş var? Öldüreceğiz mi bunları acaba? Bunlar da çağrı yapıyor herhalde. Çağrı yapmaya mı gidiyor bunlar da? Allah Allah. Tuhaf. Ghoul mu geliyor?
Looks like the Graug won his fight against the Caragors.
Şey Graug.
And now is ready for another.
Diyor ki Graug'la savaşı bitti, buraya doğru geliyor diyor. Aynen öyle. Oha oha.
Nightcrawlers, vermin from the depths of the earth.
Yerin dibinden çıkmış kamiller diyor. <laughs> Buradan for the vision at artifact. Tamam, arayacağız. Ne bulacağız burada? Da nerede? Şu yerdeki mi acaba? Bu ne? Bu olabilir bak. Ha, restore health'miş bu. Değilmiş. Bir yukarı çıkalım. Aa, burada. Bu mu acaba? Olabilir. Oh fuck, yine bir şeyler görüyoruz. İki elf, bizim Bright Master. Bir de yanında bir Kamil. O Kamil iyi birine benzemiyor yalnız. Biz kardeşiz diyor. <laughs> Ne yapıyor bu adam? Bir şeyler yapıyor yine. Bir şeyler yapıyor böyle. Kılıç gibi bir şey. Ne bu? Aa, 100, 2, 4, 6, 7. 7 tane yüzük. Bizim oğlan mı yapmış bu yüzükleri? Allah Allah. Al sana bir tane, kıçına sokarsın. Tabii 2, 4, 6. Onlardan kaç tane var lan onlardan? Bir sürü yüzük yapmış oğlum adam. Sülaleye yetecek kadar.
Only you could accomplish such art, Celebrimbor.
Celebrimbor. Sadece sen böyle bir şey yapabilirsin diyor. Celebrimbor tabii ki. Yüzüğü döven adam. Bu oymuş işte.
Greatest smith of the Second Age.
İkinci çağın en büyük madencisi, şeycisi, demircisi.
I remember my name now. I shaped the history of Middle-earth. I crafted the Rings of Power.
Tamam diyor. Şimdi hatırladım ismimi diyor. Orta dünyayı ben kaderini değiştirdim. Buradan nasıl kaçacağız? Graug. Geçmiş olsun. Bizi gördü herhalde.
Fly you uç salak diyor. Da nasıl uçacağız? Aa, yeni skill açıldı. Shadow Strike. Sağa basıp Z'ye basacağız, uçacağız. Aa, istediğim skill'di işte bu. Bu benim istediğim skill'di, bakmıştım. Bu arada Spacebar'a basıp golların tükürüklerinden de böyle zehirlerinden kaçacakmışız. Böyle mi? Of abi çok iyi ya. Bu var ya benim istediğim işte skill. Aa, bu nasıl? Tamam. Oldu. Bunu da öldürdük. Şimdi koşacağız artık. Kulu yok. Var mı? Var mı? Neyse uğraşamayacağım şimdi. Dayı ben kaçıyorum. Lan ekran. Oo, bana saldırıyor bir de iplerine bak. Dayı buradan kaçmamız lazım. Neyse kaçarız herhalde ya. Bunlar da kaçıyor Ghoul'dan. Ya da burası mı çöküyor? Koş dayı koş. Fuck you. Önümüze ne ara geldi bu ya? Nasıl kaçacağız buradan? Çok iyi lan. Nasıl kaçacağız buradan? Dayı sen hayırdır? Piç. Aa, altında kaldı, ezildi. Çöktü lan orası bildiğin.
And good riddance. I'm the one responsible for all of this. That's why Sauron wants me.
Bütün bunların sorumlusu benim. Bunun için Sauron beni istiyor işte diyor. Hayır hayır, ışık ustamız diyor, iyi diyor. Bize bakar diyor.
Shut your insolent mouth!
Bright Master ışık ustası diye ben şey yapıyorum. Nasty pislik seni diyor Ranger.
I know of his legend.
Hiçbir şey bilmiyorsun diyor ama ben bu efsane biliyorum diyor.
Sauron deceived you into making the rings. He tortured both you and your kin. I have no memory of any such thing.
Kamil lan diyor, bizim yüzüğümüzü de sen yaptın.
Why would it even matter?
Nerede diyor. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hatırlamalısın. Hatırlamalısın. Bu sadece kendini düşünüyor. Daha fazla kazalım diyor. Evet, evet, evet. Sonra bizi ona götürecek diyor. Herkes kendi derdinde. Gollum Kamil'in şey derdinde. Yüzüğü bulma derdinde.
I grasp at whispers of memory.
İşte bizim Bright Master hatırladım birkaç
The rings of power.
9 to men.
hatıramı diyor.
Their power became their undoing.
9 tane insanoğluna.
They became the Ringwraiths.
Yes, the Nazgul.
Tabi.
But the Nazgul were destroyed.
As are many who come in contact with the rings of power.
Nazgullar. Tabi 9 tane Nazgul vardı, hatırlıyor musunuz mu?
Tabi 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 tabi. Oo abi çok her şey şekilleniyor bildiğin. Bildiğin. O bu ork nereden çıktı lan? Daha yazık lan. Yazık oğlum, adama vurma. Tipe bak. Grab those slaves diyor. Yakala o şeyleri diyor. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Açıldı bakayım. Aynen. Bunu da açabiliyoruz artık. Değil mi? Direkt öldürüyor. O zaman arkadaşlar burada bölüm bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ciao ciao. Kendinize iyi bakın.